Why'd you move to L A?
Oh, for the kids. There are no misconceptions about me.
Who's the person that's number one on that invitation list?
Leonardo DiCaprio.
Savage! I'm a savage! Oh!
Jay-Z, Beyoncé, Jennifer Lopez, Justin Bieber, Usher, LeBron James, Leonardo DiCaprio ve daha onlarca ünlü isim hakkında Puff Diddy davası sayesinde hem üzüleceğiniz hem şok olacağınız bilgiler ortaya çıkmaya başlıyor. Bakın bu video içerisinde gerçekten de çok fazla bilgi ve gerçekler var. Günün sonunda yine de iddia olup olmadığına siz karar verin. Ama videoyu iyi anlayabilmeniz için lütfen tamamını izleyin, oldukça şok olacaksınız. Önümüzdeki günlerde ciddi anlamda tüm Hollywood ifşa videoları ortaya çıkmaya başlayabilir. Videoyu izlerken anlayacaksın. Aynı zamanda Tupac'ın hayatını neden kaybettiğine dair bazı ciddi yeni iddialar da var. Birazdan izleyeceğiniz video içerisinde ciddi ünlü isimler duyacak ve paranın, şöhretin nasıl insanların gerçek yüzünü ortaya çıkardığına tanık olacaksınız. Bu video bariz sebeplerden dolayı kısıtlama alabilir. Bu kanalda elimden geldiğince sizlere yakışır bir anlatım ve editle hikaye anlatımlı içerikler yapmaya çalışıyorum. Destekleriniz için lütfen beğenmeyi, keyif ve bilgi alıyorsan da abone olmayı lütfen unutma. Her şey Cassie Ventura'nın Diddy hakkında tüm kanıtlarıyla mahkemede sunduğu raporlar sayesinde ortaya çıkmaya başladı. Cassie, Puff Daddy'nin kullandığı genç ünlü şarkıcılardan sadece biriydi. Ama tüm bunlara gelmeden önce neden insanların Diddy'ye hayır diyemediğini anlamanız gerekiyor. Diddy özellikle doksanlı ve iki binli yıllarda müzik sektörünün en tepesindeki rapçilerden biriydi. Donald Trump gibi devasa güçlü insanlardan destek de alıyordu.
I love Diddy. You know, he's a good friend of mine. He's a good guy.
Puff Daddy'nin sözleri sektörde oldukça geçiyordu ve çok para kazandığı ve onlarca insanın şöhret olmasında büyük rol oynadığı için insanlar Diddy'ye hayır demekten çekiniyorlardı. Ancak Diddy'nin zayıf ve hastalıklı bir yönü vardı. Çocukların olduğu partiler. Leonardo DiCaprio ise bu partilerin başında geliyordu.
Who's the person that's number one on that invitation list?
Leonardo DiCaprio.
Tüm bu partilere Puffy'nin kamp adı veriliyordu. Potansiyeli yüksek genç şarkıcıların Diddy ve kamp içerisindeki diğer insanlarla zaman geçirdiği o korkunç yer. Justin Bieber ve Usher buna en iyi örnekler.
You know, hot girls, pretty girls. I'm around grown women and I'm seeing them do things and and have experiences that I'm not quite ready for.
Right now, he's having forty-eight hours with Diddy, him and his boy. Um, you know, where we hanging out and what we doing, um, we, we can't really disclose. But um, it's definitely a fifteen-year-old's dream.
Videonun bundan sonraki kısmını lütfen dikkatle dinleyin. Çünkü bu tavşan deliği tahmin ettiğinizden çok daha derine inmeye başlıyor. Justin Bieber iki bin yirmi yılında Yummy şarkısını mesajlar veren bir kliple paylaşır. Klip Elitlerin, zenginlerin olduğu bir restoranda onlarca hizmet veren çocuklar ile geçer. Zenginler eğleniyorken çocukların yüzü düşüktür. Justin bu kliple beraber Instagram hesabında onlarca bebeğin görüntüsünü yummy hashtagleriyle yine dikkat çekmek için paylaşmıştır. Ekranda gördüğünüz bu adamın ise yine Justin'den yararlanan John Podesta olduğu iddia ediliyor. Justin tüm bu klibi çekerken panik ataklar, ağlamalar ve travmalar ile çektiğini kamera arkası görüntülerinden anlayabiliyorsunuz. Tüm bu bildiklerinizden sonra Justin Bieber'ın şu iki şarkısındaki sözlerine dikkatle dinleyin. Ne söylemek istediğini çok daha iyi anlayacaksınız.
At a Diddy party, didn't know that's how it go. I was in it for a new Ferrari, but it cost me way more than my soul. And maybe that's the price you pay for the money and fame at an early age.
Hatta Justin, Ellen'ın programına katıldığı zaman Ellen'ın sorusuna şöyle cevap verir.
Um, so, oh, I, here's what I want to ask. <laughs> Yummy.
Yeah.
Um, what does that mean exactly? I mean, I think I know.
My sex life.
Sanırım şimdi işin gerçeğini biraz daha iyi anladığına göre daha fazla derine inmeye başlayabiliriz. Tüm bu süreç içerisinde Justin'in ailesi neredeydi dersen eğer, Diddy'nin hayatını kaybeden eski eşi Kim Porter'a göre aile zaten Justin'i bu adamın eline satmıştı. Kim Porter günlüğünde ve kitabında Justin Bieber'dan oldukça net bahsediyor. Bunlardan yine bahsedeceğimizi unutmayın. Justin hakkındaki daha fazla gerçeklere gelmeden önce Cassie'nin, yani tüm olayları başlatan bu kadının mahkemede söylediği şeyler inanılmaz korkunçtu. Diddy paralı erkekleri Cassie için tutuyor ve erkekler onunla zorla giriyorken Diddy onları izleyerek keyif alıyordu. Cassie aynı zamanda Puff Diddy'nin ona zorla uyuşturucu kullandırdığından, onu bağımlı yapmaya çalıştığından da bahseder. Tüm bu olaylar patlak vermeye başlayınca iki bin on altı yılında bir otelde bu görüntüler ortaya çıktı. Cassie odadan kaçmaya çalışıyor ancak Diddy yakalayıp kameralar karşısında ciddi dövüyordu. Puff Diddy ise tahmin edersiniz ki bu görüntüler ortaya çıktıktan sonra sosyal medya üzerinden bir özür diler. Artık ne kadar inanırsan. Gelin izleyelim.
I take full responsibility for my actions in that video. I was disgusted then when I did it. I'm disgusted now.
Yakın zamanda ise Puff Diddy'nin evine bir polis baskını oldu. Evin içerisinden çıkan şeyler inanılmaz. Silahlar, seks oyuncakları, kayganlaştırıcılar, on beş kilo yasaklı madde ve bin adetten fazla bebek yağı ortaya çıktı. Bebek yağı hakkında şöyle bir iddia da var. Aslında bunlar bebek yağı değil, sıvı yasaklı maddelerdi. Ve ne zaman insanlar bunları üzerine sürse maddeden etkilenmeye, dolayısıyla parti esnasında kendilerini daha fazla kaybetmeye başlıyorlardı. Puff Diddy'nin avukatının tüm bunlara savunması ise zaten evlerinin yakınında bir market vardı. Dolayısıyla bu yüzden bebek yağı almak istemiş olabilirler gibi bir açıklama yapar. Bahsettiğim gibi Diddy'nin bu özel partilerine kimlerin davetli olduğunun tüm listesini videonun sonunda sizlerle beraber paylaşacağım. Ancak Diddy'nin yakalanmasından sonra Chris Brown, Usher gibi isimler Twitter hesaplarındaki binlerce postu silmeye başladılar. Hatta Usher hesabının hacklendiğini, dolayısıyla artık Twitter'a ulaşamadığından da bahsettiği bir gönderi paylaştı.
Puff Diddy'nin daha önce yaptığı çoğu şey tüm bu bilgilerden sonra yerine daha fazla oturuyor. Örneğin burada kucağındaki kız ile beraber isimleri sayıyorken aslında saydığı bütün ünlü isimler bir sonraki verecek olan illegal partiye davetli isimlerin ta kendisiydi. Puff Diddy'nin eski eşi Kim Porter'ın kitabı ise büyük bir ses getirdi. Kim, Justin Bieber hakkında şunları yazar. Mor şapkalı ve mor ayakkabılı çocuk diye bahseder Justin Bieber'dan. Puff Diddy'nin onu nasıl zenginlere servis ettiğinden ve Justin'in ailesinin para için nasıl sustuğundan bahseden bir açıklama. Justin'in tek istediği şarkı söylemekti ama diğer herkesin derdi ondan yararlanmak ve paraydı der. En büyük ironi kısmı ise Puff Diddy kendini güvenceye almak için verdiği partilerin her yerinde kameralar vardı ve bu kamera kayıtlarının hepsi şu anda polisin elinde. Tahmin edersiniz ki departmanın ne olduğu fark etmeksizin her bir iş yerinde kötü niyetli insanlar olabilir. Rihanna, LeBron James, Jennifer Lopez gibi onlarca devasa ismin videolarının şu anda dark web içerisinde birkaç yüz bin dolara satıldığı iddia ediliyor. Tıpkı iki bin on dört yılında neredeyse tüm ünlülerin ifşa videoları ortaya çıktığı gibi aslında ben bu videoların da önümüzdeki ay, hatta belki günlerde ortaya çıkacağını düşünüyorum. Puff Diddy ise yakalanmadan önce Justin Bieber'ın kulağına fısıldadığı, bu videoda ise elleriyle özellikle Justin'in üstünde mikrofon var mı yok mu diye kontrol ettiğini görebilirsiniz. Justin artık sadece şarkılarında mesajlar değil, katıldığı bazı röportajlarda da üstü kapalı olsa da olayları bilen insanların anlayacağı dilden harika mesajlar vermeye devam ediyor.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone, you know, telling me they love me and, you know, just turn their back on you in a second.
Puff Diddy bu arada hapishanede özellikle yemek yemeyi zehirleneceğini düşündüğü için yemiyor. Aynı zamanda birileri burada benim hayatımı alabilir gerekçesiyle ile de ekstra güvenlik de istemiştir. Az önce dinlediğiniz hikaye kimine göre gerçek, kimine göre iddia olsa da tüm bu olaylardaki bilgi sayesinde adamın neden kendine ekstra güvenceye almak istemesini anlayabiliyorsunuz. Ancak Diddy aynı zamanda Tupac'in hayatını almakla da suçlanmaya başlayınca içeride kendisine çok daha dikkat etmesi gerekiyor. Keefe D, Tupac'in hayatını almakla suçlanıyor. Ancak Keefe, Puff Diddy'nin ona işi bitirmesi için bir milyon dolar verdiğini mahkeme içerisinde söyledi. Bu kısım henüz kanıtlanmamış olsa da Puff Diddy'nin tüm kayıtları tutmak gibi bir alışkanlığı olduğu için ve tüm bu kayıtların artık polis elinde olduğunda yer varsayarsak yakın zamanda bunun da cevabını öğrenebiliriz. Aynı zamanda Tupac'in Diddy hakkında agresif bir şarkısı olduğunu da bilmenizde fayda var. Dolayısıyla zamanında aralarında bir sorun olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Buraya kadar geldin mi? Eğer geldiysen umarım keyif ve bilgi almışsındır. Lütfen desteklerin için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Eğer daha fazla video izlemek istersen de ekrandaki diğer videolardan bir tanesine tıklayabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere.